baş parmak çıkıntısı ciddi bir sağlık sorunudur. Bunun tedavisi cerrahi olarak mümkündür. Baş parmak çıkıntısı ameliyatından sonra kişiler tüm ayakkabılarla sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam edebilirler. Cerrahinin doğru yapılması kişinin ayak sağlığının doğru bir şekilde ilerlemesine yardımcı olacaktır. Baş parmak çıkıntısının cerrahi tedavisinde gelişmekte olan teknoloji ameliyatların çok kolaylıkla yapılmasına ve ameliyat başarısının ciddi şekilde artmasına yol açmaktadır. Doğru teknik Doğru tercih ameliyatın başarısını sağlamaktadır.